İmparator lakaplı sanatçı İbrahim Tatlıses'in şarkıcı kızı Dilan Çıtak Tatlıses, uzun süredir beraber olduğu meslektaşı Levent Dörter nişan pastasını kestikten sonra pistte dans eden çiftin başına talihsiz bir Dilan Çıtak, "Şimdi ben buna nasıl kızayım?" diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Nokta bir dargın bir barışık aşıklar Dilan Çıtak Tatlıses ile Levent Dörter, iki bin yirmi yılının Eylül ayında nikah masasına oturacaklarını söylemiş ancak koronavirüs pandemisi nedeniyle düğünü bir imzalık işimiz var. kırk bir yaşındaki Levent Dörter, düğünü ertelemeleriyle ilgili bir imzalık işimiz var, o imzayı da en güzel anda, moraller yerine geldiğinde sizleri de şahit yaparak atmak istiyoruz açıklamasını yapmış. Onun için özelim. Nokta öte yandan daha önce sevgilisi hakkında en büyük aşkı ve sevgiyi bende yaşadığı ifadelerini kullanan Dilan Çıtak, "Ben çekilmez bir kadınım. Levent gibi sadece sakinlik ve özgürlük isteyen bir adam için başına gelmiş en büyük bela. O yüzden bana katlanıyorsa ben onun için gerçekten özelim şeklinde konuşmuştu. Nokta Başta Levent geçtiğimiz yaz menajeri Şule Çınlama'nın düğününe katılan İbrahim Tatlıses, kızının sevgilisi Dörter için başta Levent'i istemedim ama tanı dünya efendisi bir genç. Kızımı da üzmüyor açıklamasını yapmıştı. Nokta Evlilik yolunda ilke ad. Uzun yıllardır beraber olan Dilan Çıtak Tatlıses ile Levent Dörter çifti hayatlarını birleştirmek. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses, dört yıllık sevgilisi şarkıcı Levent Dörter ile önceki akşam Villa Polonez'den nişanlandı. Yüzükler takıldıktan sonra nişanlısını öpmek isteyen Levent Dörter'i İbrahim Tatlıses engel olarak öpmesini istedi. Tek kızamayacağım şey köpekti. Nokta Nişan pastasını kestikten sonra pistte dans eden çiftin başına talihsiz bir olay geldi. Dilan Çıtak Tatlıses'in elbisesinin üzerine köpek işedi. Şok olan şarkıcı, "Gözüm gibi baktığım elbisem ama tek kızamayacağım şey köpek. Köpek benim en hassas noktam. O yaptı, şimdi ben buna nasıl kızayım?" diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Düğün gibi nişan oldu. Nokta Basın mensuplarının da sorularına yanıt veren çiftten Dilan Çıtak, "Düğün gibi nişan, çok fazla hayal kurduk, pandemi girdi araya. Bütün sevdiklerimiz yanımızda olsun, babam, anneannem, Levent'in annesi ve benim Cem babam eksik ama inşallah Eylül ayında hep beraber olacağız diyerek duygularını dile. Levent Dörter, İbrahim Tatlıses'ten kız istemenin zorlukları vardı. Ama sevdi beni evladı gibi, o zorlukları aştı. Levent terbiyeli çocuk. Nokta Kızı Dilan Çıtak Tatlıses'in nişan yüzüklerini takan İbrahim Tatlıses, gazetecilere mutlu musunuz diye sormayın bana. Tatlıses, her babaya ne sorulursa sorulsun böyle bir günde mutluyum der. Çok mutluyum, Levent de çok düzgün, terbiyeli bir, ben de bir baba olarak elimden ne geliyorsa yapacağım tabii ki. Düğünde görüşürüz diyerek duygularını dile